Burası Nijerya'nın en kalabalık şehri, Lagos. Gürültülü sokaklar, tozlu yollar, umutla yoğrulmuş bir hayat. İşte Victor Osimhen'in hikayesi tam da bu sokaklarda başlıyor. Küçük yaşta babasını kaybetmenin acısıyla, çöplerden plastik şişe toplayarak ailesine katkı sağlamaya çalışan bir çocuk. Sabahları okula gitmek yerine sıcak asfaltın üstünde yalın ayak top koşturan bir ruh. Çünkü onun için futbol sadece bir oyun değildi, tek çıkış yoluydu. Toprağın tozundan doğan bir yetenek. Lagos sokaklarında çıplak ayakla top oynarken fark edildi Victor. Henüz 16 yaşındaydı. Ama o yaşta bile diğerlerinden farklıydı. Gücü, hırsı, bitmeyen inancı. Ve o büyük an geldi. 2015 FIFA U17 Dünya Kupası. Nijerya forması sırtındaydı ama yükü çok daha büyüktü. Turnuva boyunca adeta durdurulamazdı. Tam 10 gol attı. Her maçta farklı bir sahne. Her golde başka bir tutku. Ve sonunda altın ayakkabı ve şampiyonluk kupası. O artık sadece Lagos'un çocuğu değildi. O, tüm Afrika'nın umudu, dünyanın konuştuğu genç bir yıldızdı. Ama bu daha başlangıçtı. Asıl mücadele şimdi başlıyor.
Victor Osimhen için Fransa bir sıçrama tahtasıydı.
2019 yazında Lig 1 ekibi Lille transfer olduğunda birçok kişi onun neler yapabileceğini merak ediyordu. Ama Osimhen fazla bekletmedi. Sahaya her çıktığında bitiriciliğiyle, fizik gücüyle ve enerjisiyle fark yaratıyordu. Attığı goller sadece Lille'i değil, Avrupa devlerini de harekete geçirdi. 2020 yılında Napoli tarihinin en pahalı transferi olarak tam 70 milyon euro karşılığında İtalya'ya adım attı. Bu büyük rakam üzerindeki baskıyı daha da arttırıyordu. Ama Osimhen'in buna vereceği yanıt çok netti. Daha fazla çalışmak ve daha fazla gol atmak. Napoli formasıyla geçirdiği ilk sezonda yaşadığı sakatlıklar bile onu durduramadı. İkinci sezonunda ise adeta patlama yaşadı. Attığı gollerle sadece skoru değil, Napoli'nin ruhunu da değiştirdi. Sahada taktığı siyah yüz maskesi zamanla bir zorunluluk olmaktan çıkıp onun simgesi haline geldi. O artık sadece bir forvet değildi. Taraftar için bir kahraman, rakip için bir tehdit, futbol dünyası içinse durdurulması zor bir fenomendi. Güney İtalya'nın sıcaklığı onun tutkusuyla birleştiğinde şehirle arasında eşsiz bir bağ kuruldu. Osimhen, Napoli'nin yeniden doğuşunun sembolü haline gelmişti.
2022-23 sezonu Napoli için sadece bir şampiyonluk değil, bir uyanıştı. Tam 33 yıl sonra gelen Serie A zaferi, şehirde yıllardır dinmeyen bir özlemi sonlandırdı. Bu zaferin mimarı ise yüzünde maskesi, yüreğinde tutkusu olan bir Nijeryalıydı, Victor Osimhen. Attığı kritik gollerle, verdiği mücadeleyle tıpkı Maradona gibi bir dönemin sembolü haline geldi. Ama Osimhen sadece futbol oynamadı. Kalbiyle sahadaydı. Taraftarın coşkusunu kendi enerjisine dönüştürdü. Her maçta Napoli ruhunu taşıdı. O artık sadece bir oyuncu değil, bir efsane, bir umut, bir yeniden doğuş hikayesiydi. Artık her transfer döneminde aynı sorular soruluyor. PSG mi, Chelsea mi, Manchester United mı? Avrupa'nın en büyük kulüpleri onun peşinde. Çünkü Osimhen sadece bir golcü değil, bir fark yaratan, bir kader değiştiren oyuncu. Ama onun hikayesindeki asıl soru bu değil. Asıl soru şu: daha ne kadar yükseğe çıkabilir? Her attığı adım daha büyük bir sahneye, her golü yeni bir meydan okumaya ve belki de henüz en iyisini görmedik. Çünkü Osimhen'in zirvesi hala ufukta. Sadece o değil, dünya da merakla bekliyor. Victor Osimhen'in hikayesi sadece futbolla sınırlı değil. Bu, zorluklara boyun eğmeyenlerin, her darbeye rağmen ayağa kalkanların hikayesi. Peki
Ki sizce sırada ne var? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun. Çünkü bu sadece bir son değil, bir başlangıç.
Kanala destek olursanız videoların devamı gelecek. Sizler için daha kaliteli içerikler sunacağımıza şüpheniz olmasın. Sağlıcakla kalın.